Yılın, yılın ilk dondurmasını aldık.
Aferin. Yılın ilk dondurmasını aldırdınız bana. Evet. Tabii dondurmalarımızı yiyince ne yapacağız?
Oo.
Su içeceğiz. Çünkü hasta olmamak için değil mi?
Hı hı. Çünkü karnımız ağrıyabilir.
Evet.
Yes. Hastaneye.
Hastaneye. Aa, Merve. Efendim annem.
Anne biliyor musun? Anne biliyor musun? Benim dondurmamda küçük bir şey varmış.
Evet. Ne gelmişti?
Bunda bir şey var.
Dondurmasını.
Ben.
Aferin sana. En hızlı sen mi yedin Merve? Yavaş yavaş acele etme anneciğim. Çok mu sevdin sen dondurmayı?
Anne ben güzel bitmez.
Bitmez mi? Sen yavaş yavaş yiyorsun demek ki. Zeynep'ciğim sen ne yapıyorsun annem? Güzel mi?
Dondurmayacağım.
Aa, dondurma yiyorsun. Bana yok mu? Niye? Ramazan değil mi? <laughs>
Anne, anne ben bir şey oldu yerim direkt ama Ramazan olduğu için yiyemiyorum.
Nasıl?
Ramazan olduğu için yemiyorum.
Evet, evet anneciğim.
Sadece evde yiyebiliriz.
Evet.
Ama evde çok çok evde yerken anne anne evde yerken ama halıya dökülüyor.
<laughs> Çok mu soğuk?
Onun için bahçede yerim. Bahçede dökülse bir şey olmaz.
Allah Allah, çok mantıklı. Zeynep senin dondurman çok mu soğuk?
Ama çünkü
Isıtalım mı? Hemen. Isıtınca ne olur dondurma?
iyi.
Erir. O zaman nasıl yiyeceksin?
Çünkü sen anne, anne soğuk olunca iyi.
Sıcak olunca erir tatlım.
Kafamdan bir şey geçti.
Aa, ne geçti? Arı mı? Arı mı geçti Merve? Neydi?
Ee, anne ben bak.
Bakayım.
Anne ya.
Ha, karnında Merve. Göbüşünde. Mi korktun?
Asla dondurmamı yiyecekti.
Dondurmanı mı yiyecekti?
Anne.
Sinek mi?
Anne.
Efendim annem.
Bakın karınca yuva yapmış.
Aa, evet. Nereye yapmış? Aa, bir sürü karınca var.
Anne, anne dedim hangi renk oluyor ben bak.
Merve neden saklanıyorsun?
Ya anne değil mi bak?
Bakayım ne renk oluyor? Bakayım. Aa, beyaz oldu.
Renk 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 değil mi?
<laughs> Renk renk mi oldu? Evet, renk renk oldu. Merve, süpersin. Merve sen neyden korktun? Kim bitiriyor dondurmayı?
Ben!
Aa, aferin sana.
Anne, anne ben bak ben nasıl olsun.
Efendim? Oh, yavaş yavaş ye. Çok mu beğendiniz?
Anne dişim üşüdü.